Sen arayışçı kardeşim, eğer bu daveti anlamışsan, eğer kalbin senin gibi bir seyyahın çağrısını duyduysa, öyleyse şimdi ona kulak ver ve azizlerin nasihatine uyup acele et. Kudret vakti ışık hızıyla yakınlaşıyor ve bu fırsat bir daha kapını çalmayacak. Merhaba, bugün sizlere benim için özel bir kitaptan bahsedeceğim. Muhyiddin Şekur'un Su Üstüne Yazı Yazmak isimli eseri. Ama bu kitaba geçmeden önce asıl meseleye gelmek istiyorum. Arayış. Çünkü bu kitabın özünü de hepimizin hayatını da kuşatan şey aslında budur. Anlam arayışı. İnsan yaratıldığı günden beri hep bir arayışın içinde. Kimimiz mutluluğu arıyoruz, kimimiz huzuru, kimimiz sevgiyi. Kimi parayla, başarıyla, şöhretle doldurmaya çalışıyor içindeki boşluğu. Kimi ise hakikatin peşine düşüyor. Ama özünde bütün bu yolculuk aynı yere çıkıyor. Anlam arayışı. Bu arada bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Arayış nedir? Bu soruyu hiç kendinize sordunuz mu? İnsan neden arar? Ne arar? Ve en önemlisi bu arayış bizi nereye götürür? Felsefe tarihine baktığımızda arayış kavramının insan varoluşunun merkezinde durduğunu görürüz. Aristoteles insan doğası gereği bilmek ister der. Peki ya bilmek yeter mi? Descartes düşünüyorum öyleyse varım diyerek varlığımızı düşünceye bağlar. Ama ya düşünmek de yetmezse? Kierkegaard endişeden, Pascal boşluktan bahseder. Heidegger ise insanın atılmış bir varlık olduğunu söyler. Dünyaya atılmış, kendi anlamını arayarak yaşamak zorunda. İslam felsefesinde ise durum çok daha net. İbn Arabi'nin deyişiyle insanı kamil kavramı insanın Allah'ın mazharı, yeryüzündeki halifesi olduğu gerçeğine dayanır. Bu demektir ki insan sadece maddi bir varlık değil, manevi bir varlıktır. Ve bu manevi boyut sürekli asıl kaynağına dönüş arzusundadır. Arayış aslında insanın kendi özüne, kendi gerçeğine yönelişidir. Muhyiddin Şekur'un hikayesi de tam olarak budur. O bir psikolog olarak başkalarının ruhundaki çalkantılara çare bulmuş ama kendi içindeki fırtınayı dindirememiş. Ve işte bu noktada başlıyor gerçek arayış. İmam Gazali Kimya-i Saadet'te şöyle der. Sen kendini bil, Rabbini bilirsin. Dışarıda aradığımız her şey aslında içimizde gizli. Ama bu içeride olan keşfetmek, onu açığa çıkarmak için arayışa çıkmak gerekiyor. Arayış dediğimiz şey insanın varlıkla kurduğu en kadim ilişkidir. Antik Yunan filozofları da, Doğu'nun bilge dervişleri de, Mevlana'dan Nietzsche'ye kadar düşünürler de bu meseleyi tartışmıştır. Çünkü insan dünyaya geldiği andan itibaren bir eksiklik duygusuyla yaşar. Bu eksiklik bizi yolculuğa çıkarır. Sokrates, sorgulanmamış bir hayat yaşamaya değmez der. İşte bu sorgu aslında arayışın temelidir. İnsanın içindeki sorular hiç bitmez. Ben kimim? Nereden geldim? Nereye gidiyorum?
Doğu geleneğinde ise bu yolculuk daha çok aşk üzerinden anlatılır. Aşk sadece romantik bir duygu değil, hakikati aramanın en saf halidir. Muhyiddin Şekur'un dediği gibi aşıkların milleti yoktur, devleti de. Çünkü aşk insanı bütün sınırların ötesine taşır ve kendi öz vatanına, yani aşk ülkesine ulaştırır. Arayışın felsefesi bize şunu söyler: İnsan ancak yolun kendisinde büyür. Hedefi kadar yol da kıymetlidir. Bazen bulamayacağımızı bilsek bile aramaktan vazgeçemeyiz. Çünkü aramak insan olmanın ta kendisidir. Psikolojik olarak bakıldığında ise arayış insan ruhunun merkezinde duran boşlukla ilgilidir. Viktor Frankl der ki insanın temel ihtiyacı mutluluk değil anlamdır. İşte bu yüzden en büyük krizlerimizi yaşadığımızda aslında anlamın kaybolduğu anları yaşıyoruz. Düşünün, Muhyiddin Şekur bir psikologtu. İnsanların problemlerine çözüm buluyordu. Ama kendi ruhundaki çalkantılara çare bulamıyordu. İşte arayış da tam burada başlıyor. İnsanın kendine yönelişi. İnsan içindeki boşluğu sürekli bir şeylerle doldurur. Bu boşluk bazen başarıyla, bazen tüketimle, bazen hazlarla örtülür. Ama hiçbir şey kalıcı olmaz. Kalıcı olan tek şey insanın derinlerde hissettiği anlam ihtiyacıdır. Ve anlamı bulmanın yolu çoğu zaman kaybolmaktan geçer. Kaybolmadan, sorgulamadan, sancı çekmeden arayış olmaz. İşte Muhyiddin Şekur'un hikayesi de bunun en güzel örneğidir. Modern psikoloji insanın anlam arayışının psikolojik sağlık için ne kadar kritik olduğunu ortaya koyuyor. Viktor Frankl insanın temel motivasyonu anlam arayışıdır der. Carl Jung ise kişileştirme sürecinden bahseder. Bu süreç kişinin kendi gerçek benliğini keşfetme yolculuğudur. Carl Jung'a göre yaşamın ikinci yarısında materyalist başarıların yerini manevi arayış alır ve bu doğal ve sağlıklı bir süreçtir. Maslow'un ihtiyaçlar hiyerarşisinin en tepesinde kendini gerçekleştirme var. Peki o da yetmezse işte o zaman kendini aşma ihtiyacı ortaya çıkar. Bu insanın kendinden büyük bir şeye bağlanma arzusudur. Muhyiddin Şekur'un hikayesinde de bunu görürüz. Onun maddi anlamda başarılı bir hayatı var. İyi bir mesleği, düzenli bir yaşamı var. Ama içinde büyük bir boşluk, büyük bir huzursuzluk var. Modern psikolojinin diliyle söylersek varoluşsal boşluk yaşıyor. Bu boşluk nereden geliyor? İslam'a göre insanın ruhu Allah'tan gelir ve ona döner. Bu sebeple ruh sürekli asıl kaynağını arar. Mevlana Celaleddin Rumi'nin meşhur mısraları var. Sen de dinle neyden, bu figan eyleyen, ayrılıktan şikayet eyleyen. İnsan ruhu da tıpkı bu ney gibi asıl vatanından ayrılmanın ıstırabını yaşar. Psikolojik açıdan baktığımızda arayış aslında bir tür ruhsal gelişimdir. Bu süreçte kişi eski kimliğini sorgulamaya başlar. Değerlerini gözden geçirir. Yaşamın anlamını yeniden tanımlar. Bu süreç hiç kolay değil. Çünkü insanın bildiği, alıştığı her şeyi bir kenara bırakıp bilinmezle yüzleşmesi gerekiyor. Arayışçı kardeşim, bil ki hazineyi açan anahtar aşktan başka bir şey değildir.
Kitabın adını duyduğunuzda ne hissediyorsunuz? Su üstüne yazı yazmak. Ne kadar çelişkili değil mi? Su üstüne yazı yazılır mı? Yazılsa da durur mu? İşte tam da bu noktada başlıyor her şey. İnsan ruhu da tıpkı su gibi akışkan, değişken. Ve biz bu akışkan ruhun üzerine ne yazıyoruz? Hangi izleri bırakıyoruz? Hangi anlamları arıyoruz? Bu kitap Amerika'da yaşayan bir psikolog olan Muhyiddin Şekur'un kendi ifadesiyle çölün kumlarını aşıp asıl vatanına varmaya çalışan hırpani bir dervişin öyküsü. Ve bu öykü hepimizin öyküsü aslında. Çünkü her insan derinlerde bir yerlerde asıl vatanını arıyor. Kitap şeyhinin bir sözüyle başlıyor. İnsanların taş üzerine kazıdıkları yüzyıllık yazılar Allah için su üstüne yazılmış yazı gibidir. Daha en baştan bize hayatın faniliğini, kalıcılıkla geçicilik arasındaki ince çizgiyi hatırlatıyor. Muhyiddin Şekur'un yolculuğu bir davetle başlıyor. Bir mescitte yanına oturan yaşlı bir kadının duyduğu o söz hayatının yönünü değiştiriyor. O sensin, senin kendi nefsindir. Aramak istiyorsan bulmak için aramalısın. İşte bu söz onun kalbine bir kıvılcım gibi düşüyor. Sonra geliyor ilk secde, ilk gözyaşı, ilk teslimiyet ve ardından uzun bir yolculuk. Arabistan'da karşılaştığı esrarengiz bir derviş, Umre yolunda yaşadığı manevi sarsıntılar, Amerika'ya döndüğünde hissettiği büyük boşluk. Annesinin ona söylediği basit ama derin cümle. Allah'a güven, o senin ne yapmak istediğini bilir. Kitap boyunca görüyoruz ki Muhyiddin Şekur sadece bir dine girmekle kalmıyor. Aslında kendi özüne dönüyor. Teslimiyetle, sabırla, rehberle yani şeyhiyle tanışarak. Şeyhinin ona verdiği iğne imtihanı mesela. Küçücük bir detay gibi görünse de aslında teslimiyetin ve imanın dersi. Çünkü mesele iğne değil, mesele inançla doğruyu bulabilmek. Kitap ayrıca tasavvufun büyük meselelerine de dokunuyor. Nefis, ruh, nur, edep, ahlak, aşk hepsi satır aralarında bazen bir menkıbeyle bazen bir sohbetle aktarılıyor. En çok da şu cümle insanın içine işliyor. Aşıkların ülkesi yoktur, devleti yoktur. Asıl vatan aşk ülkesidir. Benim için bu kitap sadece bir hatırat ya da otobiyografi değil. Bir arayış günlüğü, bir anlam defteri. Her satırında insanı düşündüren, insanın kendi hayatına baktıran bir derinliği var. Hepimiz bir arayışın içindeyiz. Kimi bilinçli, kimi farkında olmadan ama mutlaka arıyoruz. Muhyiddin Şekur'un hikayesi bize şunu gösteriyor. Aramak aslında bulmanın yarısıdır. Çünkü yol yolcuyu değiştirir. Ve bazen aradığımız şey sandığımızdan çok daha yakınımızdadır. Su üstüne yazı yazmak bana şunu hatırlattı. Asıl mesele sorumumuza cevap bulmak değil, soruyu hiç bırakmamaktır. Anlamı bir defa bulduğumuzu sandığımızda değil, her gün yeniden aradığımızda hayatla bir bağımız olur. Bu kitap bir arayışın hikayesi ama aynı zamanda her birimizin kendi içinde yaşadığı arayışın bir benzeri. Bu kitabı okurken kendi arayışımı sorguladım. Acaba ben neyi arıyorum? Hangi yolda yürüyorum?
Kalbinin pusulası nereyi gösteriyor? Muhyiddin Şekur'un hikayesi gösteriyor ki arayış bir anda bitmiyor. Bu hayat boyu süren bir yolculuk ve bu yolculukta karşımıza çıkan her insan, her hadise, her deneyim bizi bir adım daha ileriye götürüyor. Kitabın başındaki o sözü hatırlayın. İnsanların taş üzerine kazıdıkları yüzyıllık yazılar Allah için su üstüne yazılan yazı gibidir. Peki ya gerçekten kalıcı olan nedir? İşte bu sorunun cevabını her birimiz kendi arayışımızda bulacağız. Belki de en önemli mesaj şu: arayışta olmak zaten hedefe varmış olmaktır. Çünkü arayan kalp zaten aradığını bulmuş demektir. Sadece fark etmeyi beklemektedir. Bu kitabı herkese tavsiye ediyorum. Özellikle de içinde bir arayış yaşayanlara, kalbinde sorular olanlara, manevi bir yolculuğa çıkmayı düşünenlere. Bu kitap size yol göstermeyebilir ama kendi yolunuzu bulmanızda ilham verebilir. Arayış, insanın kendi özüne, kendi gerçeğine dönüş yolculuğudur. Ve bu yolculukta her adım bizi kendimize biraz daha yaklaştırır. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Kitap okuma yolculuğunda bana katılmak isterseniz kanalıma abone olabilirsiniz. Yorumlarda düşüncelerinizi belirtin lütfen. Sizin arayış hikayeniz nasıl? Hangi sorularla karşı karşıyasınız? Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda paylaşırsanız çok sevinirim. Çünkü arayış paylaşıldıkça büyür, derinleşir. Arayış yolculuğunuzda sizlere başarılar diliyorum. Hoşça kalın, edebiyatla kalın.